Rüyada ağaçtan meyve koparıp yemek hayırlı bir rüya olarak nitelendirilir. Kişinin muradına ermesine ve karşısına çıkacak fırsatlara delalet eder. Rahat bir hayata, para kazanmaya ya da mal elde etmeye işaret eder. Rüyada meyve ağacı görmek. Rüyasında meyve ağacı görmek, kişinin toplum için hayırlı işlerde bulunacağına ve bu nedenle helal para kazanacağına delalet eder. Dalında olgunlaşmış ve tatlı meyve görmek bolluk ve berekete simge olur. Ancak aksine henüz olgunlaşmamış meyve görmek ise kişinin aldığı kararlarda sakin ve temkinli olması şeklinde yorumlanır. Rüyada kuru meyve yemek. Rüyasında kuru meyve gören rüya sahibinin hayatında köklü değişiklikler meydana geleceğine, çevresinde olan arkadaşlarından uzaklaşarak yeni kişilerle tanışacağına işaret eder. Rüyada birçok farklı meyve görmek. Rüyasında meyve gören kişinin dini vecibelerine daha fazla önem vereceği ve Allah'a yöneleceğine dair yorumlar vardır. Mevsiminde tatlı, taze ve lezzetli meyveler helal rızıklara, çürümüş, tadı acı olan meyveler ise haram rızık ve paraya işaret eder. Rüyada meyve bahçesi görmek. Rüyasında meyve bahçesi gören kişi haramdan özenle kaçar, helal rızık kazanmak adına çok çaba sarf eder. Rüya sahibinin hak yolundan vazgeçmeden çok para kazanacağına ve hayatında maddi sıkıntılar çekmeyeceğine delalet eder.